Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Şimdiki konumuz motorlarda yağlama sistemi. Yağlama sistemi denilince aklımıza ilk önce şöyle bir örnekle başlayalım. E, iki elimizin avuçlarını birbirine sürtme işlemini yapalım. Tabii ki sürtme işlemini yaparken ne olur? İki elin ayası da kuru olduğundan dolayı ısınma meydana gelecek. Sonra yanma olayı olacak. Deri tahriş olur. Sonra acırmaya başlar. İşte bundan dolayı motor parçaları da birbirlerine kuru vaziyette sürtünürse motorda ısınma olur. Sonra parçalar tahrip olur ve motor kilitlenir denir. Yani pistonlar silindirlere yapışır, motorumuz arıza yapar. Motor parçalarının birbirlerine temasını önler yağlama sistemi. Hareketini kolaylaştırır, çalışan yüzeyleri temizler. Artı yağlama sistemi aynı anda soğutma sistemine de yardım eder. Çalışan parçaların ömürlerini uzatır. Tabii ki yağlama yaptıktan sonra yağ tekrar kartere geri dönmüş olur. Karter ise motorun en alt bölümündeki tava şeklinde bir bölümdür. Motor yağına depoluk eder. Motor yağının soğumasına yardımcı olur. Yağ filtresi ise motorun yağını temizler. Aracımızda dört tane filtre vardır. Yağ filtresi yağı temizler. Hava filtresi dışarıdan gelen havanın silindirlere temiz olarak gitmesini sağlar. Yakıt filtresi ise yakıtı temizler. Polen filtresi vardır. Bir de polen filtresi klimalı araçlarda bulunan bir filtredir. Yağ pompası yağı karterden emerek belirli basınçla motor yağlama kanallarına gönderir. Yağ göstergesi ise yağ muşuru yardımıyla yağın basıncını bize bildirmiş olur. Yağ lambası aracımızın sürücü mahallinde otururken konsolda yanan çaydanlık resmine benzeyen ışıktır. Sistemde meydana gelen yağla ilgili arızayı bize bildiren ışıktır. Bu ışık araç çalışınca sönmesi gerekiyor. Sönmedi veya yolda giderken yanmaya başlarsa eğer fazla yol yapmıyoruz. Hemen aracımızı güvenli bir yere çekip durdurup, durdurup yağın seviyesini kontrol ediyoruz. Yağ kontrol çubuğu ise motor bloğunda bulunur. Günlük bakımlarda karterdeki yağın seviyesini ölçmek için kullanılır.
Aracımız düz bir zeminde dururken motor çalışıyorsa durdurulur, dört beş dakika beklenir. Çalışmıyorsa zaten motor soğuktur. Yağ çubuğunu çıkarıyoruz. Bir bez yardımıyla yağ çubuğunun ucunu siliyoruz. Tekrar yuvasına takıyoruz. bir iki saniye bekledikten sonra tekrar çıkarıyoruz. Motor yağının seviyesine bakıyoruz. İki tane çentik var. O çentiklerin tam ortasında olması gerekiyor. Artı bununla beraber yağın rengine bakıyoruz. Siyahlaşmış yani koyulaşmışsa veya elimizle şöyle yapışkanlığına bakıyoruz. Şu şekilde. Yapışkanlıkta eğer ki elimizde yağ kaymıyorsa, elimize böyle tortlar geliyorsa o yağın muhakkak kilometresi dolmasa dahi değişmesi gerekmektedir. Yağ aracın en önemli sistem temizleme parçasıdır. Buna dikkat edelim. Yani sonra değiştireyim ya biraz daha olsun falan demeyin. Yağı değiştirmenizde her zaman için fayda var. Yağlar ve yağ filtresi aynı anda tamirciye gidersiniz, değiştirilmiş olur. Evet. Yağ seviyesi çubuğun tam ortasında olacak. Alt seviyesinde olursa ne olur? Motor yağlama yapmaz ve ısınma meydana gelir motorda. Motor çekişten düşer. Fazla olursa, yani üst noktadan fazla olursa ne olur? Bu durumda da araç yağ yakar. Egzozundan mavi duman çıkar. Mavi duman çıkıyorsa yağ yakıyor demektir. Siyah duman çıkıyorsa yakıt yakıyor demektir. Evet. Bu bölümle ilgili sınav sorusu gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Birbiri üzerinde hareket eden motor parçalarının doğrudan doğruya temas etmelerini önleyerek aşınmadan uzun süre ve verimli çalışmasını sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir diye soru gelmiş. Yağlama sistemi demeniz yeterli. B şıkkımız doğru cevabımız diyoruz.